Sisteme giriş yaptıktan sonra sol menüden öğretim elemanı ve danışmanlık işlemlerine tıklıyoruz. Bir önceki videomuz olan harf notu ilanı videomuzda buradaki en üst derste final notlarını ilan etmiş ve harf notlarını belirlemiştik. Bu yüzden burada Y harfi çıkmış oldu. Bu Y'nin anlamı yarı yıl sonu sınavının yayınlandığı, ilan edildiğini. A harfi de ara sınav ilan edildiğini gösteriyor. Eğer biz değerlendirme oranlarında yarı yıl sonu yerine final yazsaydık burada F harfi olacaktı. Yani değerlendirme oranındaki ismin ilk harfini arıyor. Burası ara sınav, burası yarı yıl sonu sınavı. Bazı hocalarımız belki vize yazarsa V harfi olacak burası A olan yer. Final yazarlarsa da Y yerine F harfi olacaktır. Şimdi bu derste biz yayınladığımız için derste kalan öğrenciler buraya B harfi yani bütünleme olarak karşımıza çıkmakta. Bütünlemeye tıklayınca bütünleme için öğrencilerin herhangi bir başvuru yapmasına gerek yok. Mazeret sınavı gibi değil. Mazerette öğrenciler başvuru yapması gerekiyor. Ama bütünlemede kalan öğrencilerin hepsi otomatik olarak bütünleme listesine ekleniyor. Harf notu DD, FF, DC olanlar, DD olanlar, yani dersten kalanların hepsi listede var. Üst taraftan PDF olarak bu listeyi yazdırabilir, Excel olarak indirebiliriz. Aşağı tarafta bütünlemeye yoklama listesi. Buna tıklayarak bütünlemeye katılacak öğrencilerin yoklama listesini oluşturabiliriz. Şu şekilde imza ve sınava gireceklerin listesi olacak şekilde. Evet, burada listeyi gördükten sonra kapatıyorum. Şimdi bütünleme sınavı oluşturabilmemiz için öncelikle ilgili dersin not giriş ekranına gitmem lazım. Not giriş ekranına gidiyorum. Bütünleme sınavı oluşturu buradan açıyoruz. Evet, yukarıda gördüğünüz gibi bütünleme sınavı yapılacak butonu var. Buna tıklıyorum. Bu sınıf için bütünleme girişleri aktif edilecektir. Bu işlem geri alınamaz. Devam etmek istediğinizde emin misiniz diye bir uyarı veriyor. Biz bütünleme sınavını bu derste yapacağımız için evet diyorum. Şu anda sınavlar kısmında bütünleme butonunun aktif olmasını sağladık. Evet, şu anda bakın sağ tarafa Bütünlemede hesaplanan diye bir sütun geldi. Not girişlerinden sonra bunlar da dolacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir önceki sekmeye giderek ilgili dersin içerisine giriyorum. Detay sayfasına gidiyorum. Detay sayfasına gittim. Sol tarafta online sınavlar kısmına tıklıyorum. Bakın buraya otomatik olarak bütünleme sınavı geldi. Daha önceden sadece ara sınav ve yarı yıl sonu sınavı varken biraz önceki not giriş ekranından bütünleme yapılacak butonuna bastığım için buraya bütünleme seçeneği geldi. Bundan sonraki işlemler aynen bir önceki sınavlarda yaptıklarımız gibi. Bu aşamada iki tür sınav yapılabilir. Birincisi yeni sorularla yeni bir bütünleme sınavı yapmak veya final sınavının aynısını sormak isteyen hocalarımız olabilir. Final sınavının aynısını bütünleme olarak uygulamak. Yeni soru oluşturacaksak önceki videolarımızda sınav hazırlama videolarımızı izlerseniz eğer orada yeni bir sınav nasıl oluşturulur, soru grupları, soru eklemek, sınavın içerisine soruları yüklemek ve soruları sınavı yayına almak ve buradan gelip online sınav ekle kısmından eklemek şeklinde videolarımız var. Bunları izleyebilirsiniz. Eğer final sınavını bütünleme olarak sormak istiyorsak sol taraftaki ana menüden sınav yönetiminin içine sınav oluştur butonuna tıklıyoruz. Burada yarı yıl sonu sınavımız var. Burada en sağda 3 oka tıklayarak 3 noktaya tıklayarak sınavın bir kopyasını oluştur. İkinci seçenekte. Sınavın bir kopyasını oluştur diyoruz. Yarı yıl sonu sınavı kopyası buraya oluşturuldu ve şu anda yayında değil. Artık burada yine 3 noktaya tıklayarak sınavı düzenle kısmına gelerek yarı yıl sonu sınavının başına sadece işte deneme olsun diye büt yarı yıl sonu sınavı dedik. İşte tüm içerikler, kurallar geliyor. Tabi burada kurallara falan dikkat edelim. Saatlerimiz falan değişmiş olabilir. Buradaki değişikliklerin hepsini düzgün bir şekilde yaptıktan sonra başlangıç ve bitiş tarihini girmemiz lazım. Örneğin ben 9 Temmuz olarak şu anda işaretleyeyim. Diğer yerleri değiştirmiyorum.
Zaten final sınavı için hazırlanan sorular karşımıza burada çıkıyor. Soru listesini kaydet diyorum. Şu anda sınavımızın oluşturulmuş olması lazım. Bunu kapatıyorum. Bir önceki sekmede şuraya tekrar sınav ara butonuna basayım, güncellesin. Ve nereye ekledi? Evet, başına büt ekledi. Büt yarı yıl sonu sınavı diye bir şey ekledi. Bunu yayına alıyorum. Önceki sınavlarda yaptığımız gibi. Bunu yayına aldım. Yine bir önceki sekmede bütünleme sınavına online sınav ekle kısmına tıkladığımda şu bütle başlayan büt yarı yıl sonu sınavı kopyası. Yani finaldeki sınavın aynısını bütünleme olarak sormak istiyorsam bunu seçeceğim. Eğer yeni bir sınav oluşturacaksam yeni sorularla ben oluşturmuştum. O da karşıma büt deneme olarak çıkıyor. Bu yeni olan ikincisi ise biraz önce videoda yaptığımız final sınavının bir kopyasını oluşturduk ve bütünleme ve bu final sınavı sorularını sormak istiyorsak bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra hangisini kullanmak istiyorsak seçtikten sonra sağ tarafta başvuran öğrencileri işaretle diye yeşil bir buton var. Bu yeşil butona tıklıyorum ve burada dersten kalan öğrencileri otomatik olarak işaretliyor. 44 kişi var normalde sınıfta ama 14 şurada ne diyor? Seçili 14 adet diyor. 14 tane öğrenci de bütünleme sınavına girecek. Ben bunu kaydet diyorum. Bütünleme sınavını oluşturmak üzeresiniz. Evet dedim. Tarihini 9 Temmuz verdiğim için bugün 6 Temmuz sınav sorularını görme gibi bir durum söz konusu değil. Evet, bütünleme içerisine bütünleme yarı yıl sonu sınavı kopyası bu şekilde oluşturuldu. Sağ tarafta bu şekilde bir içerik görüyorsanız artık sınavınız hazır demektir. Zamanı geldiğinde öğrenciler otomatik olarak sınava girebilir demektir. Bütünleme sınavına girecek kişi listesini güncelle. Bazı üniversitelerde bütünleme sınavı da mazeret sınavı gibi istek üzerine öğrenciler girebiliyor. Bizim üniversitemizde böyle değil. Kalan öğrenciler belli ve kalan öğrenciler otomatik olarak bütünleme sınavına girebilir. O yüzden bu güncelleme butonu belki bizim üniversitemizde çok kullanılmayacak bir buton. Evet, buradan aslında istediğimiz bir öğrenciyi tekrar bütünleme sınavına alabiliyoruz. Ama kalan öğrencilerin hepsi geldiği için gerek yok. Şu anda bütün işlemlerimiz bitti. Sınavın tarihi ve saati geldiğinde otomatik olarak başlayacaktır. Bütünleme sınavı ile ilgili anlatacaklarım da bu kadar. Sağlıcakla kalın.